Bugün şehir efsanelerinden doğum kontrol hapı kısırlık yapar mıyı konuşalım. Doğum kontrol hapları kısırlık yapmaz. Sadece o kullandığınız ay, hatta kullandığınız gün boyunca sizin yumurtlamanızı engeller, baskılar. Rahim ağzı ve vajendeki sıvıyı, oradaki spermlerin geçişini baskılayacak şekilde oranın salgılarını değiştirir. Sizin mood değişikliklerinizi toparlar, adet düzensizliklerinizi toparlar, düzenler, ağrılarınızı hafifletir. Bu ay kullandığınız doğum kontrol hapı bir sonraki ayları etkilemez. O yüzden zaten biz bunları günü gününe almanızı öneriyoruz. Çünkü üst üste unuttuğunuz zamanlarda kutuya atıp yeni bir kutuya başlamanız gerekiyor. Çünkü bu süreçte yumurtlama olup gebelik oluşabilir. Dolayısıyla bunun herhangi bir kümülatif etkisi yoktur. Sadece kullandığınız günü, kullandığınız ayı ilgilendirir doğum kontrol hapları. Kesinlikle ileriye sarkan herhangi bir etkisi yoktur.